Fenerbahçe'nin dünya ünlü yıldızı Robin van Persie ile İstanbul'daki ilk izlenimlerini ve özel hayatını konuştuk. Hollandalı golcüyle yaptığımız keyifli sohbetle programımıza başlıyoruz.
Türkiye'deki süne zararlısı mısır tarlalarına büyük zarar veriyor. Bu konuda ne yapılması gerekiyor?
Okay.
Think about them.
I don't really know. I'm here for one week.
Ben geleli bir hafta oldu. Ben bilemem ki onu.
Sorularımıza lütfen cevap versin.
What kind of question is this?
Ne biçim soru bu böyle?
Mars'ta su olduğu iddia ediliyor. Bu konuda
Some people think that there is water in Mars.
Mm-hmm.
Do you believe in it?
Yeah, why not? <laughs> Here we go together.
Ama neden olmasın? Beraber gidelim bakalım.
Fenerbahçe'nin dünya ünlü yıldızı Robin van Persie iyi bir aile babası. Hollandalı yıldız, Fas asıllı eşi Büşra, oğlu Şakil ve kızı Dina ile mutlu bir hayat sürüyor.
Hey, hey, whenever you need a friend, call me. Hey, hey, I'll walk through the fire, whatever it takes. Hey, hey, whenever you're down, I'll come around and stand on my head, go down on my knees, I do my cartwheels until the smile breaks across your face, across your face, across your face.
Van Persie ile geçtiğimiz günlerde İstanbul'daki ilk izlenimlerini ve özel yaşamını konuştuk. Söyleşimizde ilk olarak golcü futbolcuya ufak bir şaka yaptık. Beklemediği sorular yönelttiğimiz Van Persie'nin şaşkınlığı ve neşesi görülmeye değerdi.
Türkiye'deki süne zararlısı mısır tarlalarına büyük zarar veriyor. Bu konuda ne yapılması gerekiyor?
What do you think about the farmers in Turkey?
<laughs> The farmers?
Yeah.
What do you mean?
The farmers in general in Turkey. Because there are some mosquitoes, insects in Turkey right now.
Ah, okay.
Yeah, what do you think about them?
I don't really know. I'm here for one week.
Ben geleli bir hafta oldu. Ben bilemem ki onu.
Ya sorularımıza lütfen cevap versin ve ciddi olsun.
But don't laugh. Just answer the questions, don't laugh.
Lütfen girmesin.
Yeah, okay, but what kind of question is this? <laughs>
Ne biçim soru bu böyle?
Tamam, ikinci soruya geçelim.
Okay, the second question.
Okay.
Mars'ta su olduğu iddia ediliyor. Bu konuda
Some people think that there is water in Mars.
Mm-hmm.
Do you believe in it?
Yeah, why not? <laughs>
Tabii niye olmasın? But you're still laughing.
Okay, I have to be serious.
Yes, yeah. Do you believe in life in Mars?
Okay. I can't judge it, but why not? Yeah.
Tabii bunu yargılamak hani bana düşmez ama neden olmasın?
Shall we go? Shall we go together?
Beraber gidelim bakalım.
Bu renkli anların ardından Robin van Persie ile söyleşimizin startını verdik. İstanbul'u çok seven Van Persie ailesi şehre alışmaya çalışıyor. Van Persie'nin çocukları Fenerbahçe Yaz Spor Okullarında eğitim alıyor. Oğlu Şakil futbol, kızı Dina ise jimnastik okuluna gidiyor. Dünya ünlü golcü çocuklarının futbolun yanı sıra diğer sporlarla da ilgilenmesini istiyormuş.
She's always doing that. She loves gymnastics.
So I think it's good for any kid to do lots of sports.
Sadece futbol değil, ben çocuklarım her zaman birçok sporla ilgilensinler isterim. Bu tüm çocuklar için de geçerlidir diye düşünüyorum. Çünkü tüm çocuklara çok faydalı olabilecek bir şey. Sporun her dalı ve her çocuk yapabildiği kadar fazlasıyla spor yapmalıdır diye düşünüyorum. Hem beyinleri için, hem beyin gelişimleri, zeka gelişimleri için, hem de vücut gelişimleri için bu çok önemli diye düşünüyorum. Örneğin kızım ata binmeyi çok seviyor ve fırsat buldukça ata binmeye gayret gösteriyor. Aynı zamanda jimnastikle ilgileniyor kızım. Ama her çocuk için gerçekten sporun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Röportajımız sırasında Mehmet Topal kameranın önünden geçince Hollandalı yıldız söyleşiye yeniden başlayalım diyerek espri yaptı ve konuyu en başta yönelttiğimiz sorulara getirdi.
We have to start over now. <laughs>
Tekrar başlayalım.
İlk sorudan başlayacağız.
From the first question.
Yeah, why not?
So do you believe that there is water in Mars?
I'm not sure now, I'm not sure.
Ya emin değilim Mars'ta su var mı?
Van Persie özellikle İstanbul Boğazı'nın eşsiz manzarasından çok etkilenmiş. Geçtiğimiz günlerde Hollanda ve Manchester'dan gelen misafirlerini ağırlayan yıldız futbolcu ülkemize adapte olmaya uğraştıklarını belirtti.
So we are occupied. We are busy with our friends and family, and yeah, pushing hard every day to, yeah, like I said, to find a house and to really settle down in Istanbul.
Birkaç restorana gitme fırsatı bulduk İstanbul'da. Gerçekten çok güzel restoranlar olduğunu düşünüyorum ve bu restoranlardan birkaçını görme fırsatı bulduk. Özellikle Boğaz kıyısındaki restoranlardan birkaçına gittik ve çok güzel bir manzara vardı. Gerçekten çok etkilendiğimizi söyleyebilirim. Aynı zamanda bazı arkadaşlarımız buradaydı. Bizi görmeye gelen Hollanda'dan ve Manchester'dan gelen arkadaşlarımız. Onlarla meşguldük. Aslında çok yoğun geçiyor günlerimiz onlarla ilgilenmekten dolayı. Çok uğraşıyoruz şu anda aynı zamanda ev bulmak ve ülkeye tam anlamıyla adapte olabilmek için.